Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size şimdi sanal makineye nasıl dosya atarsınız ya da sanal makine nasıl dosya, kendi bilgisayarına nasıl dosya atarsınız gerçek bilgisayarınıza, onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sanal makinemiz tabii önceki videoda gösterdiğim gibi VMware Workstation kullanıyorum ben. Siz işte Hyper-V kullanabilirsiniz. Başka programlarda da kullanabilirsiniz, size kalmış. Çünkü kullanımları arkadaşlar aşağı yukarı aynı. Şimdi göstereceğim video şöyle. Mesela bakın şimdi burada bir mini metin belgem var değil mi? Şimdi tutup böyle sürükleyip bıraktığım zaman içine atamıyor değil mi? Gördüğünüz gibi. Yani şimdi şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. İşte ben tamam sanal makine kurdum ama işte sanal makine içinde kurulum nasıl yapacağım? İşte program nasıl kuracağım? İki yöntem var. Sanal makine arkadaşlar internet çıkışı yaparsınız. İnternetten girip yüklersiniz. Ya da bu şu anki bilgisayarınızdan gerçek bilgisayar diye tanımlayayım size daha iyi olur. Gerçek bilgisayarınızdan sanal bilgisayar arasında arkadaşlar bir ağ paylaşımı yaparsınız. Oradan dosya aktarımı yaparsınız. Size kalmış. Tabii ben şimdi size internet çıkışı nasıl yapılacağını göstereceğim sanal makinede. Şimdi Windows Server makineye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sanal makinenize. Settings, ayarlar. Burada Network Adapter, yani AA kablosu demek bu. Burada arkadaşlar NAT'ı seçiyorsunuz. NAT Use to share host IP address derseniz internete bilgisayarınız çıkış yapıyor. Yani sanal makineniz çıkış yapıyor yani. Benimki öyle seçili mesela. Şu an hatta bir deneyelim. Mesela OK diyelim. Evet. OK diyorum. Bakalım Google açacak mı? Tabi burada şimdi ben server kullandığım için arkadaşlar serverda her şey genellikle engeller güvenlik gereği. Bakın açtı şu an. Şunu diyebilirsiniz ya, ben internet vermek istemiyorum. İşte ben makinemi dış şeylerden korumak istiyorum hani. Yani internet çıkışı olmasın. Ama ben ağ paylaşımı üzerine gitmek istiyorum. Hani ben sanal atayım ya da sanaldan alayım. Arada internet çıkışı olmasın derseniz arkadaşlar. Onu da şöyle yapacaksınız tabii. Onu da göstereyim size. Şimdi tabii burada sağ tıklayıp settings dediğiniz zaman tabii burada yine bir internet çıkışı olması gerekiyor tabii. Hani ya da arkadaşlar burada private network de diyebilirsiniz. Hani bunu derseniz bu sadece kendi içinde bir ağ oluşturuyor. Tabii kendi içinde ağ oluşturduğu için internete çıkış olmuyor yani. Bunu seçebilirsiniz. Size kalmış yani. İnternet çıkışı olması istemezseniz. İşte bu bridge'i seçerseniz tabii bridge de köprü görevi görüyor. Hani bu sanal makineyle gerçek makine arasında bir köprü kurarak yine internet çıkışı sağlanıyor. Yani bunun NAT'la aynı diyebiliriz. Tabii bazı konularda ayrılıyor.
Çok uzatmadan şimdi göstereceğim arkadaşlar şimdi size. İşte, tabii şimdi ilk önce benim A'da bilgisayarımı rahat bulabilmem için bilgisayarımızın ismini değiştirmem gerekiyor. Onu da şöyle yapacaksınız. İşte bu bilgisayar ayarlar. Burada işte gelişmiş ayarlar. Burada bilgisayar adı değiştir. Bak burada çok uzun bir isim var. Şimdi ben burada A'da bu ismi yazana kadar göbeğim çatlar yani. Buraya ben Acar 2 yazıyorum arkadaşlar. Bulması kolay olması için. OK diyorum. Evet, bir benden şey istiyor. Yeniden başlatma. Hemen yeniden başlatsın. Evet, yeniden başlıyor. Yeniden başlayana kadar ben şöyle bir ufak bir kontrol yapacağım bakalım. Tamamdır. Evet, şimdi açıldı. Hemen hızlı bir şekilde açalım bilgisayarımızı. 2006. Evet. Şimdi açtık değil mi? Peki. Şimdi ben arkadaşlar sanal makineyi bir ulaşabilmek için paylaşım açacağım sanal makineyi. Onu da ben buradan arkadaşlar bilgisayar kısmına girip C'ye girip Users gördüğünüz gibi. Ben şimdi Users üzerinden gideceğim. Çünkü Users'ın içinde arkadaşlar tüm dosyalarım var. Yani ben gerektiği zaman gerçek bilgisayarım üzerinden sanal makinedeki tüm dosyalara erişmek istiyorum. Yani bu şekilde yapacağım ben. Siz tabi farklı yapabilirsiniz. Yani dersiniz ki yani bütün dosyalara erişmesin, belli bir klasöre erişsin diyebilirsiniz. Yani ama göstereceğim mantık aynı yani. Şimdi paylaşmak istediğiniz dosyayı arkadaşlar sağ tıklıyorsunuz. Özellikler. Burada sharing yani paylaşım. Bakın bu paylaşılmamış. Geçmiş paylaşım deyip arkadaşlar bu klasörü paylaş seçeneğini seçiyorsunuz. Burada permission yani izinler kısmına girip burada izin vermek istediğiniz kullanıcıları ekleyebilirsiniz ya da herkesin girmesini isterseniz everyone ekleyebilirsiniz. Ben herkesin girmesini istiyorum. Kullanıcıyla uğraşmayacağım. Burada full kontrol olsun. Okey. Burada da okey diyorum. Okey. Bakın burada zaten hemen A yolu çıktı yani. Şimdi bu klasörü paylaşım açtım şu an. Bakalım şimdi gerçek makineme erişebilecek miyim? Şimdi gerçek makineye erişmek için de arkadaşlar buradan kendi bilgisayarınızdan A kısmına gireceksiniz. Şuraya da işte slash şöyle. Benim bilgisayarım ismi Acar 2 değil mi? Acar 2 yazıyorum buraya. Enter'e basıyorum.
Tabi biraz beni bekletecek. Ha pardon, özür dilerim. Hacer 2 bir slash, ha tamam, buldu. Şimdi bilgisayarımın ismi yazdım arkadaşlar. Şimdi diyor ki bana o bir sanal makine diyor, kullanıcı adı ve şifresini gir diyor. Ben giriyorum şimdi administrator. Parolam da hemen girelim. İşte anımsasın, ikide bir sormasın. Tamam diyorum. Bakın users gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi ortağa giriyorum. Ya da administratör'e de girebilirim. Masaüstünü seçiyorum. Bakın masaüstü boş. Şimdi deneme olarak ben bir dosya atayım. Şuradan bir klasör açıyorum şimdi. Ne atayım? Şunu atayım. Bakın tak alıyorum, fırlatıyorum. Bir de arkadaşlar bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü aradaki bağlantı hızlı yani. Paylaşım yaptığım zaman. Tabi sizin hızınıza göre değişir yani. Benim şu an hızlı ama. Masa üstüne attım. Bakın gördüğünüz gibi masa üstüne geldi. Yani bu şekilde paylaşım yapabilirsiniz arkadaşlar istediğiniz klasöre. Ya da şu, evet, buradan tabi silebilirim. Yani buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu kısa yolu kullanarak şu sanal makineme istediğim dosyayı atabilirim ya da istediğim dosyayı çekebilirim yani. Evet, umarım video yardımcı olmuştur.